ICTMEDIATV'den herkese iyi hafta sonları. Ben Aybike Pehlivan. Hafta özetiyle sizlerleyiz. 9. Ulusal Antarktika Bilim Seferi, Cumhurbaşkanlığı himayelerinde Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı koordinasyonunda TÜBİTAK MAM Kutup Araştırmaları Enstitüsü tarafından başarıyla tamamlandı. Türk bilim insanları Antarktika'da yürütülen projelerde, yolculukları sırasında geminin lombozlarından fırtınaları, okyanus dalgalarını, buz dağlarını ve beyaz kıtanın değişken doğasını gözlemleme fırsatı buldu. OpenAI, Amerika Birleşik Devletleri hükümetinden yapay zeka modellerinin eğitiminde kullanılmak üzere telif hakkıyla korunan kaynaklara erişim izni istedi. NBC News'un haberine göre şirket, ABD Başkanı Donald Trump'ın yapay zeka eylem planına uygun bir teklif sundu. Teklif, ABD'li yapay zeka geliştiricilerini kısıtlayıcı eyalet yasalarına uymaya zorlayan yaklaşımın ortadan kaldırılmasını savunuyor. Ayrıca yapay zeka altyapısına yapılacak yatırımların istihdam yaratacağı, yerel ekonomileri güçlendireceği, enerji şebekesini modernize edeceği ve yapay zekaya hazır bir iş gücü oluşturacağı vurgulandı. Teklifte Çin'in yapay zeka modeli DeepSeek örneği verilerek ABD'nin yapay zeka alanındaki küresel liderliğinin tehdit altında olduğu ifade edildi. OpenAI bu yatırımların ABD'nin liderliğini pekiştireceğine inanıyor. Sodec Technologies küresel çapta gerçekleştirilen 2024 Biyometrik Dijital Kimlik Doğrulama raporunda yer aldı. Kimlik doğrulama ve biyometri kategorisinde küresel pazara açılan ve büyümenin potansiyeline sahip şirket olarak yer alan Sodec, bu araştırmada ismi geçen tek Türk şirket olmayı da başardı. Bu başarı Sodec'in dünya çapında güçlenme ve kimlik doğrulama alanında küreselde Türk bayrağını dalgalandırma hedefinde de önemli bir adım oldu. İspanya Bakanlar Kurulu, yapay zeka ile üretilen içeriklerin yanlış etiketlenmesini önlemek amacıyla sert yaptırımlar içeren yeni bir yasa tasarısını onayladı. Tasarının en önemli maddelerinden biri, etiketsiz veya yanlış etiketlenmiş yapay zeka içeriklerine 7,5 milyonla 35 milyon euro arasında para cezası uygulanması. Büyük teknoloji şirketleri içinse bu oran küresel cironun %2 ile %7'si arasında değişebilecek. Dijital Dönüşüm Bakanı Oscar Lopez, yeni düzenlemenin Avrupa Birliği'nin yapay zeka yasasından esinlendiğini ve etik dışı yapay zeka uygulamalarını engellemeyi hedeflediğini belirtti. Tasarı yalnızca yanıltıcı içeriklerin önüne geçmekle kalmıyor, aynı zamanda bireylerin rızası olmadan kararlarını yönlendiren bilinçaltı mesajlarını, biyometrik verilerle çalışan izleme sistemlerini ve yapay zeka ile yapılan ayrımcılığı da yasaklıyor. Yasa, İspanya Temsilciler Meclisi tarafından onaylandığı takdirde yürürlüğe girecek.
NASA'nın Uluslararası Uzay İstasyonu'nda mahsur kalan astronotları Suni Williams ve Butch Wilmore'un yerine geçmesi planlanan 4 kişilik ekibin fırlatılışı teknik bir aksaklık nedeniyle ertelendi. SpaceX, astronotları taşıyacak kapsülün Kennedy Uzay Merkezi'nden fırlatılmasını sağlayacak roketin fırlatma rampasında bir sorun tespit edilmesi üzerine görevin ileri bir tarihe ertelendiğini duyurdu. Williams ve Wilmore, 5 Haziran 2024'te Boeing'in yeni Starliner kapsülüyle ISS'e test uçuşu için gönderilmişti. Ancak kapsülde meydana gelen teknik arızalar nedeniyle dönüşleri sürekli ertelendi. NASA güvenlik endişeleri nedeniyle kapsülün boş dönmesine karar vermişti. Fırlatma tarihindeki son erteleme, astronotların dünyaya dönüşünü Mart sonu veya Nisan başına kadar geciktirebilir. Böylece ISS'te kalış süreleri planlanan çok ötesine geçerek yaklaşık 10 ayı bulabilir. Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi, gökyüzünü 3 boyutlu haritalamak için geliştirdiği SPHEREx teleskopunu uzaya fırlattı. SPHEREx, alçak dünya yörüngesinden milyonlarca galaksiyi inceleyerek galaksinin nasıl oluştuğu ve geliştiği konusunda önemli veriler toplayacak. SPHEREx misyonu 2 yıl boyunca 450 milyon galaksiyi incelemeyi ve her 6 ayda bir gökyüzünün 3 boyutlu haritasını çıkarmayı hedefliyor. SPHEREx ayrıca Güneş sisteminde ve Samanyolu galaksisinde donmuş su ve yaşam için gerekli molekülleri arayacak. Aynı fırlatışta uzaya gönderilen 4 Punch uydusuysa Güneş'in dış atmosferini inceleyerek güneş rüzgarlarının ve uzay olaylarının nasıl oluştuğunu araştıracak. Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Bayraktar Akıncı taarruzu insansız hava aracı 100.000 uçuş saatini başarıyla tamamlayarak Türk havacılık tarihinde önemli bir kilometre taşını geride bıraktı. Baykar'dan yapılan açıklamada, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı liderliğinde yürütülen Akıncı Projesi kapsamında geliştirilen Milli TİHA'nın dünyanın birçok farklı noktasında aktif görev yaptığı vurgulandı. Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar, Bayraktar Akıncı sadece Türkiye'de değil dünyada da sahada kendini kanıtlamış bir hava platformu. Yerli ve milli teknolojilerle ürettiğimiz bu sistemin ihracat başarısı da gurur verici dedi. 8-14 Mart tarihleri arasında düzenlenen Bilim ve Teknoloji Haftası kapsamında Türkiye'nin dört bir yanında halka açık bilim gösterileri, atölyeler, konferanslar ve film gösterimleri gibi birçok etkinlik düzenlendi. Etkinlikler arasında bilim merkezlerinde gerçekleştirilecek laboratuvar gezileri, mikroskop uygulamaları, roket tasarım atölyeleri ve bilimsel gösteriler yer alırken 81 ildeki Deneyap Teknoloji atölyelerinde 19.271 öğrenciye bilim insanlarının biyografileri tanıtıldı. Ayrıca robotik ve kodlama şenlikleri de düzenlendi. Bilim insanlarıyla 20'den fazla çevrim içi söyleşi yapıldı ve uzman akademisyenler bilim merkezlerinde yüz yüze söyleşilere katıldı. Bilim Genç programı ise her gün 20-20.30 saatleri arasında canlı bilgi yarışmaları sundu.
WhatsApp, Mart 2025 itibariyle milyonlarca eski cihazla çalışmayı durduracağını duyurdu. Meta'nın aldığı bu karar, Android 4.4 KitKat ve daha eski sürümleri kullanan cihazlarla iOS 15.1 ve daha eski sürümleri kullanan iPhone'ları etkileyecek. WhatsApp, eski cihazlarda yeni özelliklerin çalıştırılmasının ve güvenliğin sağlanmasının zorluklarını gerekçe göstererek bu kararı aldı. Eski telefonlar güvenlik güncellemeleri almadığı için siber tehditlere karşı savunmasız hale geliyor. Ayrıca yeni özellikleri destekleyebilmek için gerekli donanım ve yazılım desteğine sahip değiller. Türk savunma sanayisinin geliştirdiği döner kanatlı insansız hava araçları Alpin ve Dumrul, dünyanın en büyük dikey havacılık etkinliklerinden biri olan Verticon 2025'te vitrine çıktı. Pasifik Teknoloji'nin savunma sanayi şirketi Titra, 11-13 Mart tarihleri arasında Dallas'ta düzenlenen bu önemli organizasyona katılım sağladı. 15 binden fazla sektör profesyonelinin ve 600'den fazla firmanın buluştuğu Verticon 2025'te helikopterlerden elektrikli dikey kalkış ve iniş araçlarına kadar birçok yenilikçi teknoloji sergilendi. Titra, Dumrul'un modeli ve Alpin'in fuar maketiyle etkinlikte yer aldı. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre Aselsan tarafından geliştirilen Gökberk Mobil Lazer Silah Sistemi, FPV drone tehditlerine karşı gerçekleştirilen testlerde üstün bir başarı sergiledi. Sistem farklı senaryolarda tehditleri tespit ederek otomatik takibini gerçekleştirdi ve imha etti. Havelsan'da yurtdışı görevi nedeniyle ayrılan Semih Demirtoka'nın yerine Kurumsal Gelişim Genel Müdür Yardımcılığına Kemal Kaptaner atandı. Devir teslim töreninde konuşan Havelsan Genel Müdürü Doktor Mehmet Akif Nacar, Semih Demirtoka'nın şirketin kurumsal dönüşüm projelerinde önemli katkılar sağladığını belirterek yurt dışında da aynı başarıyı göstereceğinden emin olduğunu ifade etti. Veda konuşmasında Demirtoka, Havelsan'ın başarılı ekip çalışması sayesinde en zorlu süreçlerin aşılmış olduğunu ve bu başarıda yönetimin desteğinin büyük rol oynadığını vurguladı. Yeni görevi hakkında konuşan Kemal Kaptaner ise Havelsan ailesinin başarısının bir parçası olmaktan duyduğu heyecanı dile getirerek bu görevin kendisi için büyük bir adım olduğunu söyledi. Bilkent Cyberpark 2025 yılını hızlı bir giriş yaparak Bilkent Cyberpark CyberGo ofisini açtı. Açılış törenine Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır katıldı. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın 17 Ocak 2025 tarihli düzenlemesiyle hayata geçirilen yeni bir uygulamayla teknoloji geliştirme bölgeleri içinde ve dışında faaliyet gösteren kuluçka merkezleri girişim ofisi olarak adlandırılmaya başlandı. Bilim insanları kuantum mekaniği ilkelerini kullanarak bilgiyi ileten kuantum ağları için tasarladıkları ilk işletim sistemini başarıyla geliştirdiklerini açıkladı. Avrupa Merkezli Kuantum İnternet Birliği'nden yapılan duyuruya göre bilim insanları kuantum ağlarını teorik bir kavram olmaktan çıkararak internetin geleceğine devrim yaratabilecek potansiyele sahip bir teknolojiye dönüştürmek adına önemli bir adım attılar. Yeni geliştirilen işletim sistemi QNode OS verilen kuantum kurallarıyla şifrelenmesi sayesinde daha güvenli iletişim sağlıyor.
Bu işletim sistemi bilgisayar programcılarının kuantum donanımının karmaşıklığına takılmadan daha hızlı ve kolay bir şekilde kuantum ağ uygulamaları geliştirmelerini mümkün kılacak. Bu yenilik kuantum teknolojisinin topluma yayılmasına önemli ölçüde katkı sağlama potansiyeline sahip. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edilen ve 21 maddeden oluşan Siber Güvenlik Kanunu teklifi yasalaştı. Yeni düzenlemeye göre kamu kurumları ve kritik altyapılarda çalışan tüm yetkililer, siber güvenlik önlemleri konusunda yetkilendirilmiş firmalarla çalışacak. Bu ürün ve hizmetlerin başkanlık tarafından onaylı ve belgelendirilmiş uzmanlardan temin edilmesi zorunlu olacak. Ayrıca siber olaylar ve güvenlik zafiyetlerindeki tespit edilirse bu durumlar derhal başkanlığa bildirilecek. Petrol Ofisi grubunun denizcilikteki lider markası Piomarine, Hon Denizcilik ve Alpro Enerji İşbirliği ile Türkiye'nin enerji depolama teknolojisiyle donatılan ilk yerli barç gemisini kullanıma aldı. ICT Medya TV'de hafta özetiyle sizlerleydik. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.